Keman virtüözü Canan Anderson ve Gencer Savaş Orkestrası'nın müzik şovuyla damgasını vurduğu gecede Demet Akalın popüler şarkılarıyla izleyenlere keyifli anlar yaşattı.
Hak etmediğin anlamına gelmez. Ben etmiyorsam o küfürü. Çekilsin aradan ateşi olmayan, unutmak üzereyiz o yüzünü. İki yüzü vardı, bir kalbi yoktu. Kırıklarımı saydım, hepsi oydu. Arkamdan atıp tutup konuşup söylenme. Ben de durum şöyle, ses kes dinle.
Kadın ödülü var. Şafak Elektrik Yönetim Kurulu üyesi Tuba Koca Demirtaş Strong Medya Türkiye Marka Ödülleri Töreni'nin yılın iş kadını ödülüne layık görüldü. Alkışlarınızla Tuba Koca Demirtaş'ı sahneye davet ediyoruz efendim lütfen. Çok şıksınız. Tebrik ediyoruz bu arada. Buyurun efendim.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu güzel organizasyonun içinde olmaktan çok onur duydum. Ayrıca bu ödüle ben ve şirketim adına layık görülmekten çok çok onur duydum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim ve biz tebrik ederiz sizi.
Çok sağ olun. Teşekkürler, tebrikler.
Ben takdim etmek istiyorum, kabul edersiniz. Sağ olun. Ve bir fotoğraf istiyoruz.
Alkışlarla yerine uğurluyoruz kendisini. Çok çok teşekkür ediyoruz tekrar tekrar.
Sağ olun. Evet.